Direkt alalım.
Anneciğim tamam. Anneciğim. Ay, yavaş yavaş. Yavaş. Ay, şurası şurası.
Tamam teyzem, bak.
Kafası ne tarafa gelecek?
Baş o tarafa geldi.
Anne şimdi bak.
Böyle
Yavaş yavaş yat. Otur. Otur. Yat. Yat. Tamam, yavaş yavaş. Gel gel. Gel. Ar-
Ablacığım orada tutunabileceğin yer yok ama.
Ay. Ay.
Sedye kalkmaz. Sedye kalkmaz.
Anne.
Anne ben buradayım aşkım. Ben buradayım.
Ayağını bırak şimdi. Ayağı.
Çok hızlı geliyordu ya. Hayır, beni polisler dinlemedi. Aracın şeyini almadılar. Tekerlek hızını falan da almadılar. Hiçbir şey almadılar. Şimdi beni suçlu çıkartacaklar. Ya gel bana sormadan yaptılar her şeyi. Muz Cumhuriyeti burası. Ben Türkiye'deyim.
Abi bir şey soracağım. Ne oldu?